Merhaba anneciğim.
Merhaba.
Yine bir aradayız.
Ya yine geldin sen, geldin kavuştuk.
<laughs> Yine geldin sen. Nasılsın? İyi misin görüşmeyeli?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Ben de iyiyim. Teşekkürler, beni sormasan bile canım benim. <laughs> Evet. Ben sana küçücük bir hediye aldım.
Ne aldın?
Küçük. Kraliçeler için.
Ha.
Evet. Bak göstereyim sana. Senin çok kullandığın bir şey.
Küçük bir hediye.
Küçücük. Böyle küçük. Böyle sürekli kullandığım bir şey. Görünce aklıma sen geldin. Al canım.
O ne ya?
Bak ya.
Yok yok.
Anne. Hediye hediyedir, öyle şey olur mu?
Ben takamam öyle bir şey ya.
Hayatım sen takıyorsun ama.
Yok yok, ben takamıyorum. Yok.
Bak. Sen hep taş takıyorsun. Bak incili. Kraliçelere yakışan. İnci, inciyle bezenmiş bak.
Allah'ım ya.
Bak ne kadar güzel. Bak bak. Bak gördün mü? Hadi gel takalım. İnsan öyle yapar mı? Hediye geldiği zaman öyle yapılmaz. Alınır, teşekkür edilir anne. Tak bakayım.
Durmuyor, durmuyor saçımda ha.
Nasıl durmuyor? Saçın da beyaz, o da beyaz. İnci inci bak kraliçe şeyi. Ne kadar tatlı oldun. Yaprağı sor.
Güzel.
Bak çok güzel.
Nasıl yaprak?
Güzel güzel.
Hı.
Yavrum yavrum.
Beğendin mi?
İyi, teşekkür ederim.
Rica ederim. Gerçi ilk önce geri verdin ama neyse artık yapacak bir şey yok. <laughs> Kraliçeye incili taç oluyor. <laughs>
Bence incili kolye alsaydın daha çok beğenirdin.
İncili kolyesi var onun.
İşte kolye alsaydın daha çok hoşuna giderdi.
Ama taçı gördüm ya. Taç mesela incili kolyesi falan var onun.
Hı.
Böyle taş da çok kullanıyordu o bir ara.
İşte kullanıyor da.
Onu görünce aklıma geldi.
O senin kolyelerine bakıyor ya, onun
Güle güle kullan hayatım.
Sağ ol.
Ha, kolyeler, evet bugün kolye takmadım.
kolye istiyor. Hı.
<laughs> Öyle vallahi. Hediyemizi işte biraz beğendi.
Beğendin mi anne?
He?
Beğendin mi?
İyi iyi.
İşte iyi iyi yani.